Hello to everyone. We need to congratulate Bodo team for the victory. They deserve this victory. If we want to speak about the game, the game was really opened from both sides. As you saw, both team create a lot of chances, but they realized their chances and they on the end they won.
Öncelikle merhaba. Bodo'yu tebrik ediyorum. Hak ettiler galibiyeti. Ama çok açık oynanan bir mücadeleydi. İki takım da çok fazla fırsat buldu, şans buldu. Ama şansları, fırsatları değerlendiren takım Bodo oldu. Ve maçı kazandılar. Onları tebrik ediyorum.
Of course, it's not good situation. After 3 games we have only 1 point, but there is still more 3 games and can happen everything. We need to be in until the end. So next game is a home game against Bodo, and we need to win. If we win that game, we are again in the game.
Tabii ki iyi bir durum değil. 3 maç sonunda bir puana sahip olmak şu an grupta. Ama 3 maçımız daha var ve bu 3 maçta bir şeyleri değiştirebiliriz. Evimizde bir dahaki maçımız Bodo'yla. O maçı kazanıp işleri diğer tarafa döndürmek için elimizden geleni yapacağız.
When you lose the game on this way, you cannot speak. Let's say that after the Galatasaray game, we could speak about some things, but today we cannot speak because until the end was 3-0 for the opponent. Even we created enough chances to be in this game, but they realized their chances. We didn't realize in the right moment, and the game always go that we need to take a risk, to push more, leave a lot of space behind. They played very smart game. They was tough. They were tough. They were very compact, and they were smart in the right moment.
Galatasaray maçından sonra aslında bunları konuşabilirdik, konuşabildik. Çünkü o maç daha farklıydı. Fakat bugünkü mağlubiyetten sonra gerçekten bu anlamda konuşacak bir şeyimiz yok. Az önce de söylediğim gibi bahanesi ya da mazereti olan bir galibiyet değil. Aslında şanslar bulduk. Rakibimize de verdik şans. Biz de bulduk. Fakat onlar değerlendirdi. Aslında kırılma noktaları bunlardı mücadelede. Rakibimiz golü attıktan sonra biz biraz daha risk aldık. Önde bastık, önde yüklendik. Fakat arkada çok fazla alan da verdik bu yüzden. Rakibimiz akıllı oynadı, kompakt oynadı. Yani sert oynadılar. Ve 3 pozisyonunu gole çevirip bizi mağlup ettiler.
Any away team who opponent team who come here, it will be difficult for everybody. They are really good. They are compact. They are smart. Let's say that they were smarter than us today. On the pitch, the decision what they given on the pitch was much better than us. Even that's my opinion, of course, because I checked a little bit statistic after the game. We create a lot of chances. Also they create, but on the end, the goals are important and they deserve to win.
Biz Bodo'nun gerçekten güçlü bir takım, iyi bir takım olduğunu maçtan önce de biliyorduk. Buraya gelen her takım, her takıma sıkıntı yaratan bir takım Bodo. Bu yüzden <clears throat> bunun bilincindeydik. Yani şaşırmadık. Beklediğimiz anlamda güçlü ve sert oynayan bir takım vardı karşımızda. Bizden daha akıllı oynadıklarını söyleyebilirim bugün. Bodo daha akıllı oynadı. Aldıkları o son kararlar, final paslar kararları bizden daha iyiydi. Daha doğru karar aldılar maç içerisinde. Aslında istatistiklere baktım. Rakamlara baktığımız zaman bizim de çok fazla, hatta bazı durumlarda daha fazla, daha iyi olduğumuzu görebiliyorum. Ama hep de söylediğim gibi, az önce belirttiğim gibi futbolda geçerli olan goldür. Bodo bugün önemli olan şeyi yaptı. Golleri buldu ve hak ettiği bir galibiyet aldı.
Fotballspillere så ble vi pratet om sist vi var her. Men jeg står litt for det at selv om de kommer til noen sjanser, så syns jeg vi er et godt lag i dag. Og det er for meg
Çok iyi bir maç oldu ve iyi futbolculardan kurulu bir takıma karşı maç yaptık. Rakibimiz de şans buldular. İyi bir takım oldukları için de şansları çoktu. Kısaca iyi bir maç, iyi bir takıma karşı oldu.
At vi er konkurransedyktige. Og så får vi ta én ting om gangen. Nå gjør vi en god kamp i dag. Så legger vi Europa litt fra oss. Så får vi fokusere på serien en liten periode. Og så er det på Europa igjen. Men vi er med i gruppen, og det syns jeg vi fortjener.
Bu maçı kazanmak önemliydi ve sonuçta başarıya ulaştık. Bundan sonra her maçı kendi içerisinde değerlendiriyoruz ve Konferans Ligi bu haftalık bir kenara bırakıyoruz. Tekrar ligimize dönüyoruz.
Men for meg er det liksom noe at vi tør å utvikle enda mer av grunnspillet vårt, så vi har hva skal du si, kontroll i kampen.
Så det er detaljer å jobbe med, men solid defensivt og et hurtig fremoverspill som er gøy å se og er skapende.
Totalde iyiydik. Ve büyük şanslar bulduk. Defansif olaraktan da iyiydik. Yan toplar ve ileri çıkan toplarımızda başarı kaydettiğimizi düşünüyorum. Tabii ki bazı defansif konularda biraz daha çalışmamız gerekiyor. Ama genelde takımımız toplamda iyiydi. Ve bazı anlarda biraz daha kontrollü edip daha kontrollü bir şekilde futbol oynamayı tercih etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi defansımız iyi ve hızlı hücumlara kalktık. Şans yarattığımızı düşünüyorum.